Kaç var göbek?
bir lira.
He?
bir lira.
Yumurta ne kadar teyze?
üç lira ablası. Vereyim mi?
İki buçuktan vermeyecek. İki buçuk lira veriyor.
Kaç tane aldın? Bir lira.
Bir tane mi? Ya gittiğin oluyor ya.
Bu, bu mevsimlerde çıkan bir, bir şey bu. Göbek. İki ay, e, iki ay sürer. Çok gıdalı, çok faydalı bir şey. Fiyatı sekiz yüz bir lira arası.
Ya hep